Herkese merhaba arkadaşlar. Allah belanı vermesin.
Kanalıma ho ho hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Ay neyse, iki, iki saattir açacağız, açamıyoruz. <laughs> Şimdi ben neredeyim? Ben annemin yanında.
Sen onu mu kaydettin?
<laughs>
Bu rezalet.
Rize'deyim. Rize'de e, dün de saç, dün dün saçlarımı kestirdim ben. Geldim falan, hemen birkaç gün sonra hafta sonu çıktı ve ben pazartesi günü gittim direkt saçlarımı kestirdim. Çok saçlarımı he.
Saçlarım.
Çok böyle uzundu, bayağı uzundu. Asya içeride uyuyor. Ee, böyle dedim, annem bir şeyler almıştır dedim, anne çıkartma onları, ben video açayım göstereyim. O kadar. <laughs> Hemen gösteriyorum. Nereden almış? BİM'den almış. Salata servis seti. Bunun aynısını benim eve de almıştı. Hatta bir aldı. Sonra bir daha gittiğinde bir daha aldı. Değil mi? Sen bundan iki kere aldın benim eve.
Hmm, evet.
Çok da güzel. O yüzden. Ne almış? Kola. Ka kola fante.
İçerideydi.
He. <laughs> Kola. E, dur şunu sonra gösteririm.
Ha bu ne bu?
Aa, tamam, soda. Şöyle bir soda. Anne bunları oradan alsana.
Bir de. Ne alacağım?
Ablaları. <laughs> Ondan sonra ha bunlar şimdi bu BİM'den aldıklarım bu kadardı değil mi? Şimdi şoka geçiyoruz. Bir de şurada kettle kaynıyor. Onun sesi çok geliyorsa kusura bakmayın. Şöyle saklama kabı almış ama şimdi dışı çok güzel değil mi? üç nokta altı litre. Heh, büyükmüş bayağı. Açamadım da şöyle. Bu şok. Bunun fiyatı var mı? Vardır kesin ama nerede Allah bilir.
Bu kettle sesinde senin sesin acaba net duyuluyor mu?
Trend saklama kabı diyor on lira. Büyük bir ihtimalle gidiyordur ya. Bilmiyorum ki. Geliyor mu? Gelmiyorsa alta yazı eklerim, bir şey yaparım, bilmiyorum ki.
<laughs> Alt yazı aynen.
Ondan sonra ha bu neymiş? Kum, kumsal mı? Silikonlu kapak diyor. Yok, o başka bir şey. Ha. Cem balık tavası almış <laughs> annem. altmış dört lira. Şöyle göstereyim.
Bu karı ne almaya gitmişti tam olarak?
Su. <laughs> Şey, o da çocuğun atletini falan almaya gitmişti. Dükkan alıp gelmiş. Ha bir de ha bu herhalde şey yüz lira. Aa, bunun rengi de hoşmuş ha. Aynen. Kumsal. Tencere. Bu da yüz lira. Bunun içerisinde bir tane mi var?
İki tane mi? Sanki bunun içi dolu gibi ha Beyza, bak.
Peki yemek <laughs> bonus olarak.
Belki.
<laughs>
<laughs> Aa, dur açayım şunu.
Çok güzel. Bunları neden almış?
Çok güzel olduğu için <laughs> almış demek ki.
Hayır yani. Niye bu kadar tencere tava?
Hay, ama buradakilerin hepsini köye çıkarttı da ve bir şey diyeyim mi?
Ee, ay bayıldım.
Rengi efsane. Çok çok beğendim.
Neyse bunu çeyizime alıyorum hayatım.
Ta- <laughs> Tanesi yüz lira.
Benim olsun mu? Ha bu tencere. Nerede?
Ne? Ama bir şey diyeyim mi? Şu yüz lira ama çok güzel. Ve ben evde benim bundan üç tane var.
Biliyorum Babır'da. <laughs>
<laughs> Sen biliyor musun?
Bunları alt yazı koyabilirsin hakikaten.
<laughs> Tamam. Ve ben sırf bunları inanın kullanıyorum. Diğerlerini çok nadir kullanıyorum. Bir de benim Asya'ma şapka yapacak annem. Şiş almış. Kaç numara almış? sıfır üç almış. Hatta burada otururken iki dakikaya yapar. Bir de rengine bakar mısınız? Kartopunun kartopu. Baby soft kartopu almış. Evet, bu kadar. <laughs> Anne ya. Ben bunu çok beğendim ha. O kadar da kaliteli.
Ben hiç içine bak şey bakmadan.
Sana bir şey diyeyim mi? Baksana o kadar da kaliteli ki.
Ha.
Evet. Beyza diyor ki biliyorum. Merhaba. <laughs>
Ha.
Alacak mısın?
Liraya alırım.
İki lira olmaz mı?
<laughs>
İyi. Anne kızma bir bak daha.
Çay demleyeyim.
He, bir çay demle de.
Kapı demli.
Şimdi arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Ben e, attım, atacak mıyım, atmayacak mıyım bilmiyorum <laughs> çünkü böyle küçük bir şey çekmiştim. O da akşam otururken dur dedim, anne aldıklarını göstereyim de Rize'de olduğumu da söyleyeyim dedim. Ee, ben Rize'deyim ve bugün dönüyorum. Tam on gün oldu. Aslında video vlog. Video çekmek çok istedim. Çekerim diye de düşündüm ama hayır, çekmedim. Ee, geldiğim gün değil de cum- cuma günü geldim. Cumartesi günü inanılmaz hasta oldum. Yani inanılmaz. Mide ağrısı. Çok midem ağrıdı. Yani aşırı ağrıdı. Ee, böyle bir çıkartma oldu. Ondan sonra aşırı derecede üşüme, titreme böyle böyle. O ara Asya zaten uyumuyor, beni istiyor. Allah'ım kimseye gitmiyor. Ben çok kötüyüm. Ben çocuk kucağımda böyle yürüyorum. Annem arkamdan şu şekilde hani tutma şeyinde hani bir düşersen. Çünkü diyorum hani tut beni. Ben gerçekten iyi değilim hani. Böyle böyle günümüzü atlattık. Ve on gün oldu yani o pazartesi artık ayın yirmi ikisi. Çocuğum pimikledi.
Ve bakar mısınız? Burası Rize'deki benim bekarlık odam. Ee, ve çocuğuma salıncak yaptık. Ah, günaydın anneciğim. Günaydın annem. Piş, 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 piş. Günaydın kızım. Ee, Asya tamamen kolda, kucakta uyuyan bir çocuktu. Halen daha yine öyle ama yine bir küçük artık sallanma, yani birçok insan sallanmayı şey yapmıyor ama artık kucakta beş kilo çünkü. Kucakta hani uyumaktansa en azından sallayalım dedik ayağımızda ya da böyle salıncakta. Çünkü evde de salıncağı var. Biraz salıncağında uyuyor ama eve gidince bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Tam bir dördüncü ay olduktan sonra bir eğitim vermek istiyorum ama <sighs> nasıl olacak onu da hiç bilmiyorum. O kadar zor bir çocuk ki, inanır mısınız? Çok zor bir çocuk ve çok korkuyor. Bu saatlerde ne güzel uyuyor. Gece on iki olduğu zaman ona bir şey oluyor. Asla uyku yok. Gün ayana kadar. Görüşürüz. E, merhaba tekrardan. Nerelerde kaldım, ne yaptım inanın bilemiyorum. Ama merhaba mı desem bilmiyorum. Lütfen bana yardımcı olun. Akıla, fikre, yani yaşayanların ım, tecrübelerine ihtiyacım var. Gerçekten. Asya'mız asla ve asla uyumuyor geceleri. Sabahları altıya kadar, hatta geçen akşam sabah onda uyudu. Ve nasıl uyudu biliyor musun? Ağla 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 patladı artık. Yani ağlayacak bir durum yok. Her şeyine bak kontrol etmeye çalışıyoruz. Neden ağlıyor? Ee, sadece şey, uykusu geliyor. Uyumadığı için karnı aç, meme veriyoruz. Meme almadığı için bu yüzden çok ağlayıp e, uyumuyor. Çok ne hem kendini perişan ediyor hem bizi perişan ediyor. Hele ki beni mahvediyor yani. Şimdi e, bu akşam biz dün eve geldik. Dün kaçta? dokuzda falan evdeydik. Aynen öyle. E, on ikide Allah'ım nasıl uykusu var. Nasıl uykusu var bir görün. Sabah kaçtaydı biliyor musunuz? altıda yine. Ya, yani bu kadar uykusu olan bir çocuk neden uyumuyor? Ben gerçekten anlamıyorum. Yani gecesini... Evet anneciğim. Evet annem, senden konuşuyoruz annem. Yani gecesini gündüzüne karıştırmış kesinlikle ve altıda falan kaçtı ya? altı mıydı? yediye mi geliyordu? Artık bir şekilde memeyle, e, fön makinesi sesiyle uyudu ve hatta sabah sekizde, yani bir iki saatlik uykusu vardı. Maki-, telefondaki fön makinesi halen daha çalışıyordu. Artık kapatayım dedim.
Kapattım ve gözlerini direkt açtı. Hemen memeye böyle dayadım ve o zaman uyudu. Saat bildiğiniz üçe kadar uyudu. üçten üç buçuk dört gibi falan artık dedim uyandırayım. Çünkü yani uyanmak zorunda artık ki ben uyandırdığım için uyan, uyu, e, uyandı. Yoksa bu yani beş altıya kadar sürerdi uyuması. E, ve inanılmaz derecede uykusu geldi. Babası meme almıyor, ağlıyor, sallıyorum olmuyor, yürüyorsun olmuyor. Babasının kucağında bu şekilde uyudu. Ben de yatağa koydum. İki meme aldı, uyandı. Bu kadar. Evet annem, senden bahsediyoruz. Şimdi de inanılmaz uykusu var ama yok böyle. Kucağınıza alsanız aynı böyle, yatırsanız böyle, kaldırsanız böyle. Ya ben ya çok zor bir bebek. Ve gerçekten elbet tek benim bebeğim böyle değildir diye düşünüyorum. Annişka bak bak annem bak. Bak bak. Hani böyle bir bebeğe <laughs> sahip olanlar yine Allah başımızdan eksik etmesin ama e, lütfen yani bana <laughs> yazın bir şekilde. Uyku eğitimi çok istiyorum ama e, yirmi sekizinde tam üç aylık oluyor. dördüncü ayından gün almaya başlayacak. Birinde, ikisinde, üçünde artık. O zaman mı vereyim? Ya nasıl yapacağım? Nasıl vereceğimi de bilmiyorum açıkçası. Sizler ne yaptınız? Benimle paylaşırsanız çok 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 mutlu olurum. Gel bebişko. Bak bakın aynı böyle. Hiçbir şey yok. Bakın böyle. Bu kız böyle. Hadi annem hadi o bebeğim bebeğim. Bir gün çekeceğim size bütün geceyi. O da çekebilirsem yine. Tamam annem hadi uyuyalım biraz. Bir memeyi alayım da. Geldim. Zor bela. Yani gerçekten çok uykusu vardı diye uyuttum. Ayakta sallayarak uyudu. Yani nasıl diyeyim ki gerçekten çok zor ve doğduğundan beri böyle gecesi gündüz hatta doğdu. Bebek dünyaya alışıyor derken hadi uyuyabilir, hadi öyle, hadi böyle derken gerçekten e, zaten ilk zamanlar benim kokum yerine annemin, anneannesinin e, kokusuna alıştığı için hani beni annem gittiği zaman e, çok zorlandım. Yani gerçekten benim kokumu bilmiyor çocuk. Ağla ağla ağla.
Bir yandan soba kokusu geldi. Alt kattaki soba yakıyor. Sanki onun duman kokusu geldi. Çünkü geliyor ara sıra. Yok, tamam. Neyse. Ağla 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 kendi kokuma alıştırana kadar çok zorlandım. O bir yandan ağlıyordu. Ben bir yandan ağlıyordum. Çok ciddiyim yani. Anneler beni çok iyi anlar. Ondan sonracığıma ee, tamam okey, kokuya alıştık. Hatta bir dönem gece on ikide. Tamam hani altı yedide, ay yedi sekizde ya da dokuz onda değil de hadi diyoruz. Gece on ikide uyuyordum. Sabaha kadar, yani sabah dediğim sekize kadar falan uyuyordu. Aralarda uyanıyordu. Ben altına alıyordum, meme veriyordum, uyuyordu falan. Birkaç gün. Ee, ee. Yani bir, bir iki gün, hatta belki üç gün bu şekilde güzel bir şekilde devam etti. Ondan sonra yine koptu. Yani keyfi nasıl isterse onu yapmaya başladı. Geceleri dediğim gibi on iki bak saat uyuyorsa bile, uyudu ya on birde. on ikide mutlaka uyanıyor. Ee, böyle. Böyle gözleri böyle. Ama o kadar uykusu var, o kadar uykusu var ki anlatamam yani. Kaç oluyor ya? Evet evet altı. Sabah altıda bak on ikiden altıya kadar uyumaz mı bir bebek? Ağlıyordu, ağlıyor, ağlıyordu, ağlıyor. Hani şey diyorum, belki yorulur, yorgun düşer, böyle kendi kendine uyur, o da yok. Asla. Ben anlamadım. Yani gerçekten bir gün böyle çekebilsem çok çekmek istiyorum. Böyle derdimi bir anlayın. Uyuyana kadar, o sabah mesela uykuya dalana kadar böyle var ya, perişan oluyoruz hepten. Ee, uyuduğu zaman da sabah olmuş oluyor, öğle geçiyor, üç oluyor, dört oluyor. Mecbur uyandırmak zorunda kalıyorum. Olmaz böyle. Ne yapacağımı bilmiyorum. Kimisi diyor yok bebek uyandırılmaz. Ya tamam, bebek uyandırılmaz. Evet, ben bugün mesela uyandırdığım için belki bu kadar çok darlattı beni ama ki normal günlerde de bu kadar çok darlatıyor beni. Yani gerçekten ben ne yapacağımı bilmiyorum. Hani siz de böyleyseniz nasıl düzelttiniz ya da bir şeyler söyleyin bana ne olursunuz. Yani meme asla, yani biberon diyeyim, asla almıyor. Yalancı meme asla almıyor. Sadece anne memesi, ama anne memesi de yani bir yere kadar da yani bazen süt oluyor, bazen olmuyor. Yani bitiyor artık, gece gece bitiyor yani, biraz beklese. Bir de şöyle bir sıkıntısı var.
Mama içmediği için sadece meme içiyor ama memeyi de ben zorla vereceğim ki içiyor. Bir dönem hiç ağzına sürmüyor. Karnı aç, açlıktan ağlıyor, ağlıyor. Ya al kızım, iç kızım. Yok. Çok inatçı, çok zor bir çocuk. Bilmiyorum ne yapacağım. O yüzden video bile çekemiyorum biliyor musunuz? Çünkü gecemiz gündüzümüze, gündüzümüze karışmış. Gündüzleri almış başını gidiyor. Ben ki o kadar ya evim aman şurası düzgün olsun, aman burası düzgün olsun, şurası temiz olsun diyen insan yapamıyorum. Gerçekten yapamıyorum. Hani ne yapabilirim ki ben bu çocuğu? Oyun halısında pek durmaz. Şurada ana kucağı var, onda durmaz. Allah kolaylık <laughs> versin bana diyeyim. Rica ediyorum siz de ne olursunuz <laughs> bir akıl fikir bir şeyler verin yani. Hani başınıza elbet gelmiştir. Beni anlayanlar elbet vardır. Yani bir tek benim çocuğum böyle değildir herhalde. <laughs> Ne zaman uyku düzeni yapayım? Nasıl yapayım? Bunları benimle paylaşırsanız, bana söylerseniz ben de sabredip yapmak istiyorum açıkçası. Tekrardan merhaba. En son sizi bıraktığımda isyanlardaydı. <laughs> Yok, buna da şükür. Şimdi Asya uyuyor. Eşim işten gelmiş uyuyor. Ee, ben de ne yapayım ne edeyim dedim. Şu vestiyeri görüyorsunuz değil mi? Ayakkabılık artık neyse. Onun üstünü düzelttim. Sonra dedim ki ben neden bunu çekmiyorum? Dedim çekeyim. Hadi o zaman. Ve burayı böyle yaptım. Buraya normal topuklularımı koydum. Ee, buraya şu ayakkabımı hamileyken bile giydim. Çünkü arkası açık diye ve gerçekten şöyle arkaları açık ayakkabılar inanılmaz rahat oluyor. Tavsiye ederim. Şu aşağıya da yeşillerimi koydum. Böyle güzel katladım. Pembelerimi biraz geri ittim ki sığsınlar diye. Bura böyle oldu. Şunun arkası boş. Bunun şu pembenin arkası boş. Ama bütün topuklularımı buraya koydum.
Şimdi buraya e, eşimin tarafını dizdim. Buraya kendimin tarafını dizdim. Burası ise şu en alt kat ise boş kaldı. Yani şunları saymazsak bir nevi boş kaldı. Oraya da annemler, ablamlar geldiği zaman ayakkabılarını rahatlıkla koysunlar diye. E, hatta şunu da yukarı alsam mı? Ne yapsam bilemedim. Neyse şimdilik böyle oldu. Şuraya bakar mısınız? Burayı da şimdi toplayacağım. Şunları da büyük bir ihtimalle satacağım. Satabilirsem. <laughs> Arkadaşlar şuraya yığdım. E, poşetler var. Asya uyuduğu için oturma odasında. E, şu an o poşetleri yapamıyorum ama bir kargom geldi Ebru Öztürk adına. Ebru Öztürk. Öztürk benim bekarlık soyadım. Nereden gelmiş? Kapadokya Üniversitesi'nden gelmiş. Benim üniversitem. <laughs> Birlikte açalım. Hemen açıyoruz. Bu, bunu bekliyordum. Hatta artık beklemekten unutmuştum. Dedim herhalde mailim gitmedi. Ee, ve göndermediler. Bakayım, başka da yok. Şöyle. Ben Kapadokya Üniversitesi Sabiha Gökçen Yerleşkesi'nde okudum. Sivil Hava Ulaştırma Hizmetleri'nde. üç sene okudum. Bir sene hazırlık İngilizceydi. Ee, ve beni bundan yaklaşık birkaç ay önce, bayağı bir ay önce, aa, em, mezun kimlik kartı göndermek için aramışlardı. İngilizce olarak. Aa, şöyle. Ben de şu resmimi seçtim. <laughs> Bunu resim hastanede çekilmişti. Başka da inanın resmim yoktu. Şöyle göstereyim size. Ellerim titriyor. Bir duygulandım. Sivil Hava Ulaştırma İş-, İşletmeciliği İngilizce İstanbul yazmışlar. Mezun yılı iki bin on dokuz. Üniversite numarası falan fistan. elli on dokuz, evet doğru hatırlıyorum. <laughs> Şöyle. Bunu göndermişler. Kün, kün oldu şimdi. Kapadokya Üniversitesi oldu. Meslek Yüksekokulu'ydu ama. Ondan sonra bu ne? Mezun Derneği'ne bilmem bir şey başvuru bir şeysi. Üyelik başvuru. Mezun Derneği'ne başvurma gerekmiyor. Ha, e, diploma. E, bu da ya, yabancı değil. İngilizce. Bilmem bir şey diploması sanırsam. Aynen. Ayşe Polat'ın imzalamış olduğu. Şöyle. Ortalamam da çok yüksek değil. <laughs> Sanırım geçsem yeter. Biraz zorladık morladık geçtik. O yüzden Bu kalsın. O e, kapalıyken hiçbir işe yaramayan şeyler belki açıkken yarar. Çocuğum büyüdüğü zaman tekrardan bir başvuru yapmayı düşünüyorum açıkçası. Tabii o zamana kadar İngilizce ne olur ki? Şu an İngilizce ne ki? O zamana kadar ne olacak bilmiyorum. Hayırlısı olsun artık. Bakalım. Hele hele hele. Mutlu oldum. Biz dışarıdaydık. Ee, bir su almaya gidelim dedik. Fakat birçok şey aldık. Aldıklarımı göstermek istiyorum. Önce elime ne geliyorsa onu. Migros'a gittik. Migros'tan da şöyle üçlü Yayla'nın hazır yemeklerini iki dakikada hazır diyor. Hazır yemeklerinden aldık. Neden? Çünkü öyle bir gün oluyor ki ben hiç yemek yapamamış oluyorum. E, eşim işten çok aç geliyor ve ben de gerçekten çok aç olmuş oluyorum. Zaten fiyatlarına baktım. Fiyatları da tekli alsam daha şey, hani yine bu nasıl desem, bu kutu daha avantaj oluyordu. İçinde ne varmış? Ee, ezogelin çorbası varmış. Şöyle göstereyim. Bunlar zaten tek kişilik olduğu için iki kutu aldım. Ondan sonra nohutlu bulgur pilavı varmış. Şu şekilde. Yan taraftaki adamın sesini duyuyor musun? Çıldırmış yine. Ee, barbunya pilaki varmış bir de. Bunu aldım. Yani bunu aldım ve kutunun içinde bunlar çıktı. Bu iki kutu aynen. Diğer kutusu da burada. Hemen bu kutuyu da açıyorum. Aynı diye umuyorum. Çünkü resimleri aynı. Açamıyorum. Bakıyorum. Aynen ezogelin çorbası. Aynen. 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 Şunları şuraya koyuyorum. Bu aralar çok kutu oldu evde. Yine maske aldım. elli tanesi yirmi beş liraydı. Aldık yani. Biz bunlardan kullanıyoruz. Aa! Ay ben bir şeyi almayı unuttum. Ay inanmıyorum hayatım. Biz kulak arkası şeyi almıştık ya.
Ne?
Kasadan geçti mi acaba? Çok merak ediyorum.
Kulak ne?
Maske almıştık ya, maskenin arkasından.
Ne?
Geçmemiş herhalde kadın. Neyse <laughs> Allah'tan geçmemiş. Tüh. Neyse bir dahakine alırız artık. Ton balığı, biraz poşet, maske, yoğurt, fişli hazır, yayla, çilek şey. Tamam, geçmemiş Allah'tan ki. Neyse şu arkalara takılan şeyler var ya, onlardan şöyle kutuyu göstereyim.
Ondan sonra ben ee, büyük bir ihtimalle inek böyle sütüne, inek birçok şeyine e, Asya'nın alerjisi olabilir diye. Çünkü kakasına bir nevi <laughs> bunu gösterdiği için süt aldım. O da e, bir tanesi yok, bir tanesi ah, ananas. Ananas değil. Üstünde yazmıyor ki, yazıyor mu? Koko-, kokonat. Aynen, kokonat. Üstünde yazmıyor ki ne demek. Kokonatlı, bademli, bir tanesi de kokonat aldım. Yani süt niyetine. Ya ve ya aslında bu da bir nevi süt gibi ama bilmiyorum, ben salep bayağıdır canım çektiği için salep aldım. Çok nadir nadir içeceğim. Bir de yoğurt aldım ama yoğurdu minnacık yoğurt aldım. Çünkü çok az lazım olduğu için bana. Ha. Şunları da Migros'un indirimi vardı. Almak istedim. Bir de Migros'tan donmuş böğürtlenle donmuş çilek aldım. Migros'tan aldıklarımız bu kadar. Bu da yüz yetmiş lira falan tuttu. Tutmuş burası. Ee, kantinden de birkaç bir şey almıştık. Abur cubur almıştık. O abur cuburlarımız da kek. Çayın yanına bir de ben bunları şey yapıyorum. Küçüklerini değil de mesela büyüklerini ortadan bölüyorum. Bir eşimin tabağına, bir kendi tabağıma koyuyorum. Bu, se- bu sefer hani çok bir anda yüklenmiş olmuyoruz abur cubura. Güzel oluyor. Yani canım çekti, <laughs> aldım şu şekilde. Bir de bundan. Buna ne kadar verdik ben bilmiyorum. Siyah çekirdek. Bu aralar en favori içeceğim kayısı nektarı. Kayısı suyu. Bir tane dolapta var. Bir taneyi bitirdim. İki tane daha aldık. Çünkü bunlar, yani ben süt yaptığına <laughs> inanıyorum. Çünkü bunlar içtikten sonra güzel sütüm oluyor. Şöyle yeni bir şey çıkmış. Ya da daha önce vardı bilmiyorum. Hanım eller limonlu ve beyazlı çikolatalı kurabiye diyor. Bunu aldım. Şunlardan aldık. Çilekli çokomel. Bir, iki, üç tane almışım. Yine bu hanım ellerin kurabiyem yulaf bitter çikolatalı fındık olanı. Bitter çikolata da pek sevmem ama. Yine aynı şekilde Biskrem'in şu yeni çıkanından. Tabii yeni çıkıyor diyorum ama bayağı oldu çıkalı. Okey. Şöyle Eti'nin aşk tadında. Bir bu, bir bu. Bunları da eşim atmış büyük ihtimalle. Bir de bunu. Bu kadar. Görüşürüz.